Ben Anadolu'nun bir bozkır köyünde doğdum. Yoksulduk ama bu yoksulluğu bir nimet olarak görür ve bizi mutsuz etmesine müsaade etmezdik. Ablalarım, anam, babam ve ben gün boyu toprakla, hayvanları besleyip sağmakla, ekmek, yoğurt, peynir yapmakla uğraşır dururduk. Çok az şeylerle bile mutlu olmayı bilirdik, birbirimizi çok severdik. Geceleri babamla koyun güderdik. Koyunlar doydular mı yatarlardı. O zaman yıldızların altında babam kavlı çakmağıyla bir gece ateşi yakardı. Kenarına oturur, anamın mübarek kınalı elleriyle pişirdiği tandır ekmeğimize soğan ve peyniri katık eder yerdik. Sonra babam vakit buldukça keçi kılından heybe yapmaya başlardı. Battal Gazi destanını anlatırdı bana. Öylesine dikkatle dinlerdim ki gece yarısı oldu mu koyunlar yeniden otlamak için kalkarlardı. Düşerdik peşlerine. Her yanımız toprak ve yeşil ot kokardı. Ara sıra gece kuşları öterdi. Sabaha karşı uykum gelirdi. Babam beni kepeneye sarar, tarlaya yatırırdı. Toprak anam gibi merhametle, şefkatle beni sarardı. Yıldızları seyrederken uyuyakalırdım. Rüyamda Battal Gazi olmuş, beyaz atımın üzerinde savaştan savaşa koşardım. Gün doğarken uyanırdım. Sabah koyun sağar, ot ve çiçek kokan sütüne ekmek doğrar yerdik. Çoban köpeğim, eşeğim, öksüz kuzularım en iyi arkadaşlarım oldu. Sütü köpeklerim ve öksüz kuzularımla, ekmeği eşeğimle paylaşırdım. Çünkü biz arkadaştık ve birbirimizi çok seviyorduk. Karabaş iri pençeli bir çoban köpeğiydi. Yanımdan hiç ayrılmazdı. Uyurken beni beklerdi. Öksüz kuzularım gelip ellerimi yalarlardı. Eşeğim sevgisini göstermek için kocaman güzel ve nemli burnuyla beni yumuşak yumuşak dürterdi. Sabah uyandım mı etrafımda ilk onları görürdüm. Hepsini tek tek sevip okşamadım mı yanımdan ayrılmazlardı. Bir gün doluya tutulduk. Sanki gökyüzünden buz yağıyordu. Hemen öksüz kuzu yavrularını eşeğimin sırtındaki iki heybeye yerleştirdim. Sonra sürüyü emniyetli bir yere götürdüm. Birden kurtlar saldırdılar. Vahşi çığlıklarla sürüye daldılar. Keskin ve korkunç dişlerini görüyordum. Öksüz kuzularım korkmuşlardı. Meleyerek beni çağırıyorlardı. O yana koştum ama üç kurt etrafımı sardı. Kurtlarla göz göze geldim. Birden saldırdılar. Köpeğim Karabaş'ı gördüm. Kurtları yardı, yanıma geldi. Hemen biriyle kapıştı, sonra ötekiyle. Her yanı parçalandı, kan içinde kaldı. Ama kurtları yanıma sokmuyordu. Sonra eşeğimi gördüm. Çifteler atıyor, heybedeki kuzulara saldıran kurtları dört dönerek dağıtıyordu. Birinin beynini parçaladı, diğerinin böğrüne vurdu, çifteyle uçurdu havaya. Bu arada köpeğim son kurdu boğazlıyordu. Yardımına koştum, kurdu öldürdük. Karabaşımın her yanı kanıyordu. Kurtlar onu defalarca ısırmıştı. Ama yere düşmedi. Tarifsiz bir dostlukla kuyruğunu sallayarak ayaklarımın dibine geldi. Bana güzel güzel baktı. Onu kucakladım. Eşeğim Sırtındaki kuzularla geldi yanıma. İşte benim böylesine güzel, vefalı, sadık dostlarım oldu. Onlar bana çok şey öğrettiler. Yıllar geçti, onları kaybettim. Onları kaybetmenin acısını her zaman yüreğimde duydum. Ama ben her an onlara minnet duygusuyla dolu yaşadım. Çünkü onlar bana asıl dostluğun vefa, sadakat olduğunu öğretmişlerdi.